Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber matematik projemi yapmak için Temelli'de bulunuyoruz. İnsanlara gezip röportaj yapacağım. Bu röportaj matematikle alakalı olacak. Hadi gelin başlayalım. Kamera arkadaşımız bana kağıdı versin. Ver bakalım.
Hadi bakalım.
Gel. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben röportaj ödevi yapıyorum da matematik için. Size bir iki soru sorup gidebilir miyim?
Tabii ki, ne demek bu? Buyurun.
Matematik sizin için ne ifade ediyor?
Hayatın gerçekleri, matematik olmasa olmaz zaten.
Teşekkürler. İki, öğrenciler matematiği neden sevmiyor? Neden sevmiyor yani?
Biraz zor olduğu için sevmiyorum.
Teşekkürler. Bu kadardı. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Şimdi berberdeyiz ve 3 tane soruyu berberimize soracağız. Hadi başlayalım. Merhabalar.
Merhabalar kardeşim.
Adım Arda. İlk öncelikle kolay çalışmalar diliyorum.
Şöyle bak. Evet.
Ben röportaj yapıyorum da matematik ödevim için proje bu.
Evet.
Size 3 tane soru sorsam olur mu?
Tabii ki neden olmasın kardeşim. Seni dinliyoruz. Buyurun.
Matematik sizce zor mu?
Hayır, bence güzel yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Ülkemizde matematiğin gelişimi için ne yapılabilir?
Gençlerimizi güzel bir şekilde matematiğe yönlendirip altyapı çalışmasıyla matematiği sevdirip güzel çalışmalar yapılabilir.
Matematiği bir kelimeyle tarif etseydiniz bu kelime ne olurdu?
Dünya zaten matematik kardeşim.
Teşekkürler. Sorularımı aldım. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum kardeşim. Altıntaş ailesi olarak bu başarılı gencimizi alkışlıyoruz. Alkışlayın arkadaşlar.